Merhabalar, ben Sergen Yılmaz. Bugün sınıf class nedir onu inceleyeceğiz. Sınıf nesne, yönel- nesne yönelimli programlamanın temel yapı taşlarından birisidir. Dart dilinde sınıflar gerçek dünya nesnelerini ve bu nesnelerin davranışlarını programlama ortamına taşımak amacıyla kullanılır. Bir sınıf belirli e, bir varlığın ya da kavramının sahip olduğu ortak özellikleri ve davranışları tanımlayan bir şablondur. Bu şablona göre de e, daha sonra birden fazla nesne üretilebiliyor. Sınıflar e, kodun mantıksal olarak gruplanmasını sağlar ve programlamada düzen, okunabilirlik ve yeniden kullanılabilirlik gibi avantajlar sunar. Özellikle de büyük projelerle kodun farklı bölümlerini anlamak ve yönetmek sınıflar sayesinde çok daha kolay hale geliyor. Dart dili nesne yönelimli programlama ilkelerine dayalı olarak geliştirilmiş bir dil olduğu için sınıf yapısı da oldukça önemli oluyor. Sınıflar veri üyeleri yani değişkenler ve bu verilere ait işlemleri tanımlayan fonksiyonlar içeriyor. Bu şekilde sınıf içerisinde hem veriyi hem de o veriye yönelik işlemleri bir arada tutarak kapsülleme sağlanır. Bu yapı yazılımda daha güvenli ve sürdürülebilir bir mimari kurulmasına katkı sağlar. Sınıflar aynı zamanda yazılımcıya soyutlama olanağı da tanıyor. Gerçek dünyadaki karmaşık yapıların sade bir biçimde kod içerisinde temsil edilmesine olanak tanıyor. Bu da kullanıcıyı iç işleyişinden soyutlar ve sadece gerekli olan bilgileri işlem yapılmasını sağlıyor. Sınıfların kullanım amacına denk gelince de sınıfların temel amacı bir program üzerinde temel e, tekrar eden yapıları daha düzenli, modüler ve yönetilebilir hale getirmesidir amacı. Özellikle aynı türden verilerin ve işlemlerin sürekli kullanılacağı uygulamalarda sınıf yapısı çok önemli bir yer tutar. Ayrıca sınıflar sayesinde kod tekrarının önüne geçilir ve hata yapma riski azalır. Yazılan sınıflar daha sonra farklı projelerde tekrar kullanılabilir. Bu da yazılım geliştirme sürecini hızlandırır ve maliyetini düşürür. Sınıflar yazılımcıya mantıksal bir bütünlük sağlar. Programlama dili ne kadar güçlü olursa olsun sınıf yapısı doğru kullanılmadığında projede karmaşa kaçınılmaz oluyor. Bu yüzden de özellikle modern yazılım geliştirme anlayışında sınıflar vazgeçilmez bir yapıya haline geliyor. E, metot yani yöntem nedir? Yöntemler e, yani metotlar sınıf içerisinde tanımlanan ve sınıf o sınıfa ait veriler üzerinde işlem yapan özel fonksiyonlardır. Yani sınıfa ait nesnelerin gerçekleştireceği görevi tanımlar. Bir sınıfın işlevselliğini e, sağlayan ana yapılardan birisi oluyor. E, yöntemler kullanıcılardan veri alabilir, işlem yapabilir ve sonuç döndürebilir veya sadece bir eylemi gerçekleştirebilir. E, metot yapısı sayesinde belirli bir göreve yerine getirmek için yazılmış kod parçası tekrar tekrar kullanılabilir hale gelir. Bu da hem yazılım geliştiricinin işini kolaylaştırıyor hem de programın bakımını ve test edilmesini daha da basit hale getiriyor.
Yöntemler nesne yönelimli programlamanın diğer kavramlarıyla da doğrudan ilişkilidir. Örneğin kapsülleme ilkesinin ilkesi sayesinde veriler doğrudan erişime kapatılarak sadece yöntemler aracılığıyla erişim sağlanabilir. Bu da yazılımın güvenliğini ve kararlılığını arttırır. Ayrıca yöntemlerin parametre alabilmesi ve isteğe bağlı olarak değer döndürebilmesi sayesinde sınıflar oldukça esnek ve işlevsel hale getirilebiliyor. Bu yapı sayesinde de aynı yöntem farklı durumlarda uyarlanabilir. Bu da yazılımda esnekliği arttırıyor. Ee, Dart için sınıflar ve yöntemlerin önemine denk gelince de Dart dilinde sınıf ve e, yöntem yapıları özellikle Flutter gibi frame, frameworklarda uygulama geliştirirken sıklıkla kullanılıyor. Kullanıcı arayüzlerinin kontrol edilmesi, verilerin yönetilmesi ve uygulama içi mantıkların e, mantıkların oluşturulması genellikle sınıflar ve onlara ait yöntemler aracılığıyla yapılıyor. Sınıflar uygulamanın temel yapı taşlarını oluşturur. Her bileşen, her ekran, e, her veri yapısı sınıflar halinde organize ediliyor. Bu sayede de uygulamanın parçaları birbirine bağımsız olarak geliştirebilir ve test edilebiliyor. Böylece yazılım geliştirme süreci daha kontrollü ve verimli bir hale geliyor. Yöntemler ise sınıfların sadece veri tutan pasif yapılar olmasını engelliyor ve onlara aktif davranışlar kazandırıyor. Her bir yöntem belirli bir işin nasıl yapılacağını tanımlıyor ve sınıfa bu işlevselliği kazandırıyor. Bu nedenle yöntemler nesnelerin görevlerini yerine getirebilmek için kritik öneme sahip oluyor. Burada da örneklerimden bahsediyor, bahsediyorum. Hep birlikte örneklerimizi bir bakalım. Sınıfla alakalı örnek göreceğiz. Önce sınıf yazıyoruz. Araba olsun örneğimiz. Tırnak açıyoruz, parantezimi açıyoruz. Videoda bahsettiğimiz gibi strings yazmamız gerekiyor. Marka. E, markamız B M W olsun. Int hız diyoruz. Sıfırdan başlasın. Ee, daha sonra void hızlan diyeceğiz. Çünkü arabayı sıfırdan hızlandırıp durduracağız. Ee, heh, bu parantezini açıyoruz. Tekrar tırnak parantez açıyoruz. Hız diyoruz. Hızlanacağı için artı eşittir on diyelim. Noktalı virgül. Ee, burada da yazdıracağımız için ekrana print olacak. Hız arttı. Ee, hız kilometre saatte olacak. Noktalı virgülümüzü koyalım. Ee, bu parantezin hemen altına void, burada da durması için komut vereceğiz. Tekrardan ee, parantezin dışına tekrardan bir tırnak parantez açabilirsek açtık. Hız eşittir sıfır noktalı virgül yazdıracağımız komut e, araba durdu.
olsun. Tekrar bir noktalı virgül. Ee, bu parantezin altına. Şimdi bu bizim sınıf kodumuz ama e, şu anda çalışmayacak. Çünkü daha metodunu girmedik. E, şimdi ise metodunu girelim. Void main, parantez açtık, kapattık. Tekrardan bir nokta parantezimizi açıyoruz. Şimdi araba yazıyoruz. Benim arabam diyeceğiz. Eşittir araba, parantezi açtık, kapattık ve noktalı virgül koyduk. Şimdi yazdıracağımız için print e, marka noktalı virgül e, tekrardan bir tırnak olacak. Çünkü benim arabam nokta marka. Aynen bu şekilde bir noktalı virgül daha koyacağız. Benim arabam bu e, hızlanacağı için hızlan yazıyoruz. Noktalı virgül. Bir de ne yazmıştık? Dur yazmıştık. Benim arabam dur olacak. Noktalı virgülle bu kodumuzu çalıştıracağız. Neden olmadı? Hmm, bir saniye. B M W'de noktalı virgül yok. Ondan dolayı çalışmadı diye düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kodumuz çalışıyor. Markamızın B M W olduğunu söyledi. Hızımızın on kilometre saatte on kilometre arttığını ve arabanın durduğunu söylüyor. Ee, başka bir örnek daha yapalım isterseniz. Burayı bir silelim. Tekrardan class araba örneği olsun. Ee, string yazıyoruz. Marka noktalı virgül int hız noktalı virgül. Ee, arabamız this marka olacak bu sefer. Bu sefer. Ee, this bu marka, bu hız yani. Ee, void. Burada da arabaların bilgisini göstermesi için bilgi göster diyeceğiz. Parantezi açıp kapatıyoruz. Tekrardan bir parantez açıyoruz. Sıfır tırnaklı. Yazdıracağımız için print dedik. Ee, marka. Ee, şöyle marka yazıyoruz. Virgül. Bir de hız koyuyoruz. Ee, hızımızı da yazdık. Tırnak açtık, kapattık. Noktalı virgülü unutmayalım. Ee, aşağıya iniyoruz. Tabii ki void main yazacağız yine. Parantezi açtık, kapattık. Ee, araba A bir araba. Bu sefer B M W değil de Mercedes yazalım.
E, tırnağımızı burada da açmayı unutmuşuz. Burada da bir tırnak açamıyoruz ama. Heh. Tamamdır. Şöyle bir virgül koyacağız. Arabamızın hızı da yüz seksen olsun. E, noktalı virgül koyuyoruz. A bir bilgi göster. Noktalı virgül koyuyoruz. E, kodumuzu çalıştırırsak arabanın bilgilerini, evet, Mercedes arabamızın markası ve hızımızın da yüz seksen yaptığını gösteriyor. E, son bir örnek daha veririm. Bu sefer adımızı soyadımızı örneği olsun. Sadece arabalardan gitmeyelim. Class öğrenci diyelim. E, tırnağımızı açıyoruz. Tırnak diyorum. Kes, e, tırnaklı kesme işareti. Parantez işareti pardon. Adımız Sergen. E, noktalı virgül. Int yaş, yaşımızı yazıyoruz burada yirmi iki. Void'i tanıt diyoruz. Parantezi açtık, kapattık. Bir tırnaklı parantez daha açıyoruz. Print parantez içinde benim adım, e, isim olacak ve yaşım yazdıracağız. Bu da yaş olacak. Nokta koyalım. Bir de noktalı virgül sonuna. Şimdi void main'imizi yazmamız gerekiyor kodun çalışması için yine. E, void main e, tırnak işareti öğrenci eşittir öğrenci noktalı virgül öğrenciyi tanıt diyeceğiz ve parantez açıp kapatıp noktalı virgülü koyduğumuzda da öğrencimiz bakalım tanımlayacak mı? Evet, benim adım Sergen. Buradaki print'teki yazı e, Sergen ve yaşım yirmi iki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sınıf konusu da bu şekildeydi.